Merhabalar domatesler. Bugün Zeynep ile birlikte Spider'dayız arkadaşlar. Spider'ı zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi oyunumuz başlıyor. Hikayemizi okuyalım. Sen de mi hikayedesin?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir örümcek bizi yakalamaya çalışıyor. Birisi örümcek seçiliyor ve örümcek seçilen kişi bizi yemeye çalışıyor. Ama biz anahtarları bularak bu bölgeden kaçmaya çalışıyoruz.
Ne zamandan
Öyle bir oyun.
beri seninle oyun videosu çekmiyoruz.
Evet.
Oy.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan buraya gireceğiz. A cabin. <laughs>
<laughs>
Hadi girelim. Hadi bırakın bizi. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar başıma gelen olaya bakar mısınız?
Ne oldu? Ne oldu?
Bir odanın içinde hapsolmuş durumdayım.
Nasıl?
Bayağı arkadaşlar ben durduruyorum. Sonraki turu falan bekleyeceğiz mecbur. Evet arkadaşlar, şimdi burada örümceğimiz seçiliyor.
İnşallah ben olmam.
Sen olacaksın gibi.
Şimdi, evet benim. Evet benim.
<laughs> Arkadaşlar normalde Zeynep hiç olmaz yani. Şu an şansa denk geldi.
Şansıma bak.
Atla atla atla. Skip de.
Allah.
Hadi ne olursunuz arkadaşlar, basın buraya, şey yapmayalım. İzlemeyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep burada yok çünkü kendisi bir örümcek.
<laughs>
Yok buradaki anahtar. Anahtar yok. Aha da buldum.
Oh iyi oldu.
Ne?
Anahtarı bulamadın ya.
Buldum ki.
<laughs> Aha geldi.
Gelme. Gelme.
Burada bir kız varmış bile.
Orada iki tane kız var. Maşallah Zeynep'ciğim.
Ne oldu?
<gasps>
Ne oldu?
Yok bir şey.
Beni mi gördün? Gördün gördün.
Neredesin?
Üst kattayım. Doğ merdiveni de toplamışsınız.
Ay. Arkadaşlar şimdi şunları alıyoruz. <gasps> Allah, kızdan korktum. Arkadaşlar az kalsın şarkı <laughs> söyleyecektim.
<laughs>
Tamam. Çekil. Bismillah. Allahu Ekber.
Oldu. Ne oldu?
Ay. Tamam, sorun yok, sorun yok. Orada ne vardı? <gasps> Allah!
Ne oldu? <laughs>
Sen yüreğimi indirdin.
Geleyim mi yanına? Tamam tamam git hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Ay Allah! Sıkıştım. <laughs> Arkadaş. <gasps> Buna ihtiyacımız var, buna ihtiyacımız var. Tamam. Evet arkadaşlar şuraya açalım, şuraya açalım. Bunun anahtarını gördüm ben. Arkadaşlar şu anda unuttum ama ben. Nerede olduğunu hemen bulup geleyim. Evet arkadaşlar buldum, buldum, buldum.
Bunların da derdi ancak kaçmak ya. Hiçbir şey yapmıyorlar. Sen dışında.
Aha. Aha. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bismillah giremiyorum. Girdim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Spider seçiliyor ama ben olmayacağım. <gasps> Ben olacağım. Ha tamam tamam. Zero sen oldun. Aa ben oldum.
Hayır.
Ay yok tamam.
Hayır.
<laughs> Benim korku peki. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni bir tur başladı. Gir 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 gir. Sen yeşil anahtarı alsana.
Yeşil anahtar nerede?
Oranın üstündeydi o rafın.
Aa, tamam. Vallahi kız aldı galiba. Kız aldı.
Maviyi aldım, yukarı çıkabiliriz.
Kız aldı şeyi, yeşil anahtarı.
Tamam.
Ay.
Buna ihtiyacım yok şu anda.
Nerede ki örümcek? Ben iniyorum aşağı.
Bilmiyorum ki. Orada.
Aa, nerede? Zeynep.
Aklım çıktı.
Ben görmedim.
Ben yanımızdayken gördüm. Ay aklım çıktı.
Çabuk gidelim. Aa, onam o ne?
Örümcek geliyor.
Zeynep o ne?
Ay, bilmiyor. Ay.
Allah! Tamam korktum. Bir saniye. Nerede?
Burada.
Zeynep burada ne? Heh tamam.
Bahçede.
Allahu Ekber. Bismillah bismillah. Sen sarı anahtarı al gel, sarı anahtarı. Aşağı in aç.
Oh.
Sarı anahtar mavi odadaydı herhalde, bir bak.
Bilmiyorum.
Pisliğe bak ya. Sen örümcek nerede?
Sarı anahtar yok.
Bak ona göre A'a yakalanacağım.
Sarı anahtar yok.
Zeyno, örümcek nerede?
Efendim?
Ona göre takılıyorum ha.
Ne bileyim ben. Ya sarı anahtar da yok Zeyno.
Levye buldunuz mu levye? Tam. Zeyno, sarı anahtar lazım bize. Sarı anahtar. Sarı anahtar alırsak bitti.
Sarı anahtar yok işte, sıkıntı orada. Ah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu anda kazanmak üzereyiz. Ama örümcek... Bismillah.
Ben gidiyorum.
Zero! Kaç! Arkandayım, arkanda. Kaçtım. <laughs> Arkadaşlar başardık. Son bir tur daha oynayalım. Öyle videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi son turumuzun Spider'ı seçiliyor. Ben seçilmeyeceğim.
İnşallah ben.
Aa, sen seçileceksin. Ha, ben seçileceğim. Aa, sen seçildin.
Ya çıkma ya.
<laughs> Arkadaşlar bu Zeynep'in ikinci seçilişi.
Maalesef.
Bakalım neler yaşayacağız. Evet arkadaşlar turumuz başlıyor. <laughs> Ve Zeynep yine yok. Acaba neden?
Ömürceğim de ondan. Ya ne güzel sen olacaktın.
Evet. Arkadaşlar Zeynep iki defa oldu yani. Normalde böyle bir şey olmaz. Asla hem de.
Benim şansım işte.
Evet, aşağı inelim.
Yok.
Ya açılsana bir kapı. <laughs> Arkadaşlar kaç saattir basıyorum. <gasps> Allah, çok korktum. Gerçekten çok korktum kız şey diye. Abo.
<laughs>
Evet, bakalım acaba merdiven falan var mı? Şuradan Zeynep çıksa ben hak rahmetime <gasps> kavuşurum diyecektim ve Zeynep çıktı. Ana Zeynep, sen beni görüyor musun acaba bir yerden?
Hayır.
Emin misin canım?
Evet, eminim.
Arkadaşlar bir şeyler mi yapsanız acaba siz?
Kaçıyorlar onlar sadece.
Şimdi şöyle bakalım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, an itibariyle mor anahtara ulaşmış bulunmaktayım. Ve kaçtım. Bu kadar. O zaman arkadaşlar biz yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Like atmayı ve
Abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.